Bugün, eee, şöyle bir, eee, yapay zeka Claude'da bir deney yaptım. Dedim ki ben kendi monopollerimi üretmek istiyorum. Sen de beni tanıyorsun, ne yapabilirim? Bana demiş ki işte mavi okyanuslarını bul, sadece senin yapacağın şeyleri bul. Eee, akademiyle, içerik üretimiyle, girişimcilik ve yenilikçiliği buluşturan bir kişisin. Bununla ilgili bir şeyler yap demiş ama, e, ge-, verdiği cevabı çok beğenmedim ben. Varlık üret demiş. Bildiğim şeyler hep yani. Ee, yeni deneyler yap demiş, öğrenmeni arttır, işte bu, e, yapay zekayı öğrenmeyi arttıran bir şey olarak kullan, e, vesaire. Böyle güzel fikirler var ama çok genel bir şey olmuş. Yani ben zaten bildiğim şeyler. Dolayısıyla dedim ki buna, bu çok dedim genel bir liste. Ben bunu, böyle bir şey istemiyorum. E, bana özgü, sen beni tanıyorsun bildiğin kadarıyla, e, bütün bu dosyalardan filan beni tanıdığın kadarıyla, e, benimle ilgili özel dedim bilgiler var. Benim, e, göremediğim ya da senin gördüğün, bana bir koç gibi, e, danışmanlık yap ve benim güçlü yönlerim neler? Bunları görmemi sağla. Şimdi ta, tamam demiş o da. E, hemen, e, bazı gözlemlerim var demiş. Gözlemlerim pandemiden sonra demiş sadece akademik hayattan çok daha rengarenk, büyük, maceralı bir dünya olduğunu fark ettin ve diyor hakikaten de böyle oldu. Ee, ve akademiden kendini halka açtın. İşte ne yaptın? Ee, Medium'da bin altı yüz elliden fazla makale yazdın, bin iki yüz tane YouTube videosu, TikTok'a geçtin. Ee, bu bütün bu, e, şu anda diyor, e, işte yapay zeka destekli ders veren ve bunu girişimcilik dersi veren, bütün bunlarla, e, bu, bunların merkezinde olan yapay zekayı girişimcilikle buluşturan ve bu şekilde sosyal medyada sürekli deneyler yapan çok az sayıda profesörden birisin ya da işte akademisyenden birisin diyor. Ee, akademik dünyayla bütün bu yepyeni girişimcilik alanlarını ve yapay zekayı, teknolojiyi buluşturan diyor çok az insan var. Bunu yapman çok iyi bir şey diyor. Ee, sonra da güçlü yönlerim neler? Bunları ya-, sıralamış bana. Köprü kurabiliyorsun diyor. Akademik, e, dünya ile pratik girişim dünyasını, doğu ile batıyı, e, işte Doodle'la, karalamayla, görsel düşünmeyle, sanatla, yenilikçilikle iş dünyasını buluşturabiliyorsun. Ve de kompleks fikirleri çok daha böyle kolay formata, e, hap gibi çözümleri dökebiliyorsun diyor. Hakikaten de ben bunları çok severim yani. Hoşuma gitti. E, içerik üretmede süper güçlerim var diyor. Süpermen gibisin. Çünkü çok fazla farklı platformlarda yüzlerce hatta binlerce içerik üretmişsin. Bu diyor çok güçlü bir yön. E, ve, e, Aynı içeriği ya da benzer içeriği farklı platformlarda farklı görsel, işte video, yazı, karalama farklı şekilde anlatabiliyorsun diyor. Bunlar arasında köprüler kurabiliyorsun. Bu da güzel bir şey diyor. İşte doodle'lar, karalamalar, diyagramlar e, ve güçlü bir görsel dilin var diyor. Görsel düşünmeyi seviyorsun, bunu kullanıyorsun. Ve de diyor öğrencilerin seni seviyor, samimi bir sesin var. Samimi olarak yapmaya çalışıyorsun her ne yapıyorsan. E, ve bu, bu buna yani e, bu da güçlü yönün diyor. Eğitimdeki yeniliklerin, e, yani işte bu yapay zeka destekli girişimcilik, e, bu konuda öncüsün diyor. E, işte, deneysel öğrenme, hayatın içerisinde öğrenme, bununla ilgili yeni yaklaşımlar geliştirmişsin diyor. Yepyeni egzersizler, challenge'lar, bunları hackathon'a dökmüşsün. Öğrenciler için ilham verici deneyimlere dökmüşsün diyor. Pratik e, beceri gelişimi için güzel e, şeyler sağlıyorsun diyor. Neler yapabilirsin diyor. Burada da fırsatları sıralamış. Wisdom Bridge. Yani işte bu eski e, bilgeliklerle, felsefeyle, e, maneviyatla e, yapay zeka girişimciliğini buluşturabilirsin diyor. Bunu buluşturan bir e, teori oluşturabilirsin diyor. Doğu felsefesiyle, sufizmle, e, maneviyatla e, yenilikçi düşünmeyi, inovasyonu ve yeni teknolojileri ve yapay zekayı buluşturabilirsin diyor. Bak bu çok enteresan. Ben hiç düşünmemiştim bu şekilde. Ya düşünmüştüm de bu şekilde güzel formüle etmemiştim daha doğrusu. Karakaş yöntemi diyor kullanabilirsin, çıkartabilirsin. Bu ne demek? İşte bu yapay zeka çağında insanlığımızı, bilgeliğimizi, maneviyatımızı yakalamak. Buna da Karakaş metodu diye bir isim vermelisin diyor. Bak bu da ilginç geldi bana. Görsel e, yapay zeka eğitimleri konusunda diyor şeyi, çıtayı uzaya çıkartabilirsin. Neden? Çünkü e, senin karalamalarınla yapay zeka araçları yepyeni görsel bir iş dünyası eğitimi modeli sunabilir diyor. E, dolayısıyla yapay zeka destekli görsellere, görsel yöntemlere odaklan diyor. Bunları çıkar diyor. Ve de e, başkaları için de bunu yapabilmeleri için template'ler, toolkit'ler oluştur diyor. Bunlardan da bir asset library oluştur diyor. Görsel bir sürü şey üret ve bunları e, ürüne, hiz, hizmete de dönüştürebilirsin diyor. Bir başka şey multimodal learning system. Yani bütün o teaching yöntemlerini diyor bir e, çok güzel bir sistemin var senin. Bunu güzel bir ürüne, hizmete dönüştür. Varlığa dönüştür. Yani öyle bir e, öğrenme deneyimi hazırla ki diyor içerisinde doodle'lar, diyagramlar, görseller olsun, resimler olsun, Medium makaleleri olsun, YouTube videoları, TikTok videoları olsun, interaktif e, deneyimler ve egzersizler olsun ve de yapay zeka araçları olsun. Bütün bunları diyor sen zaten kullanıyorsun derslerinde. Hakikaten de kullanıyorum. Bütün bunları diyor güzel bir, güçlü bir pakete dönüştür diyor. Hem bunu öğrencilere eğitimini ver hem de hocalara. Ee, Ders veren öğretmenlere, diğer üniversite hocalarına da bunu ver diyor yani. Future of Learning, gelecekte öğrenme nereye gidecek? Bununla ilgili bir laboratuvar kur diyor. E, A I destekli öğrenmede kendini bir öncü olarak, düşünce lideri olarak e, dünyada kur, tanıt diyor. E, bütün bu yeni deneylerini, öğrenme yöntemlerini kayda geçir diyor. Dünya ile paylaş diyor. Diğer e, hocaları da diyor e, şey yap, e, bu konuda yardımcı ol. Yapay zeka ile beraber bunları nasıl kullanıyorlar? E, bütün bunları e, yardımcı ol ve çok güzel bir komünite oluştur diyor. Onlara ilham ver diyor. E, kişisel gelişim evreninde yepyeni açılımlar yap diyor. Senin zaten bu Self-Making Studio kitabını diyor bir e, ekosisteme dönüştürebilirsin diyor. Yapay zeka destekli kişisel gelişim modelleri geliştirebilirsin diyor. Kendini keşfetmek için görsel egzersizler üretebilirsin diyor. İnteraktif online deneyimlere de dönüştürebilirsin bütün bunları diyor. Dolayısıyla ne yapman lazım diyor. Karakaş Canvas diye bir şey oluştur diyor. E, yapay zeka girişimciliğiyle kendi görsel e, yöntemlerini buluştur diyor. Bak çok enteresan yani. Business Model Canvas, Doodling ve A I, yapay zeka, bunları buluştur diyor. Öyle bir şekilde kendi stilini oluştur ki diyor kimse bunu yapamaz zaten diyor. Sen kendi Karakas Canvas diye bir canvas'ını oluştur diyor. E, bu benim hoşuma gitti, evet. Bir de kafiyeli, o da hoşuma gitti. E, Launch the Learning Revolution Platform. E, güzel bir öğrenme platformu, mikro öğrenme. Zaten benim üzerine çalışmak istediğim şey mikro öğrenme. Ufacık hap gibi, çözüm gibi e, derslerin olduğu bir platform. Böyle bir platform oluştur diyor. Burada kendi öğren, öğretme yöntemleri, öğrenme yöntemlerini diyor çok güzel bir e, şeye dönüştür, sergile. E, egzersizlerini koy, challenge'ları, e, işte bu e, çerçeveleri, modelleri buraya koy diyor ve de bunları A I de, e, destekli kendine özgü kişisel hale getirebilsin diyor kullanıcılar. Ve de diyor hocalar için, diğer hocalar için de bir sertifika programı yap öğretmenler için. E, Visual A I Entrepreneur diye bir kitap yaz diyor. Bak bu da ilginç. Yani The Visual A I Entrepreneur. Yani bu diyor görsel düşünme, e, işte karalama, sanat neyse, yapay zeka ve girişimciliği buluşturan bir kitap olmalı diyor. Doodle'larınla bunu çok güzel destekle diyor. Yapay zeka ile bunu daha da geliştir diyor. Görsellere dök diyor. Pratik ve ilham verici olsun diyor. Bu da hoşuma gitti açıkçası. Future Skills Academy, gelecekte e, lazım olacak beceriler için bir akademi kur diyor. Gelecek Becerileri Akademisi. Bu bir online okul olsun diyor. Creativity, A I ve Entrepreneurship, bunları buluşturan, yani yenilikçilik, inovasyon, yapay zeka ve girişim, bütün bunların ortasında kendi modelini e, ve kendi becerilerini diyor güzel bir şekilde e, derslerini oluştur. Ürüne, hizmete dönüştür bunları. Kendi akademini kur. E, kendi ortaya çıkardığın e, kendine özgü bu öğrenme deneyimlerini içine koy bu akademinin ve bir komünite başlat diyor. E, Ve de diyor ki Wise Guide to A I Revolution. Burayı diyor sen sahip olmalısın. Bu senin monopolün olmalı. Yani diyor ki bu yapay zeka çağında biz nasıl insan kalacağız? E, manevi yönümüzü, değer sistemimizi, insanlığımızı, bilgeliğimizi nasıl koruyacağız? Yaratıcılığımızı nasıl koruyacağız? İşte bu konuda diyor senin özel bir şeyin olabilir. E, katacağın şeyler olabilir. Yani bu A I tool'larıyla beraber biz kendi maneviyatımızı, değerlerimizi, e, kreatif düşüncemizi, insanlığımızı, hayal gücümüzü nasıl koruruz? Ve bunu e, yapay zeka ile nasıl daha güçlü hale getiririz? Bu diyor önemli bir alan. Hakikaten de öyle. Bu diyor senin monopol alanın diyor. Neden? İçinde görsel ara, e, düşünme araçları var. E, yapay zeka girişimciliği var. E, wisdom, işte bu e, doğu felsefesi, maneviyat var. E, uygulamalı öğrenme var ve kişisel gelişim var. İşte bu alanların hepsinde birden diyor dünyada çok az insanın birikimi vardır. Sende de bu birikim var. Buradan, buradan yürü diyor. Benim çok hoşuma gitti bu arkadaşlar. Sonra bunu aldım. E, Medium'da yazıya çevirdim. Ama Medium'da yazıya e, şöyle çevirmedim de da çevireceğim yani daha doğrusu. Bunları sordum. Bana yapay zeka bunları verdi diye. Bu bir makale olacak. Ama bunu makale yaparken bir de dedim ki bunu görsele döksem nasıl olur acaba? Napkin diye bir şey var arkadaşlar. Bu inanılmaz güzel bir uygulama bu arada. Napkin A I. Napkin yapay zeka destekli. Mesela burayı yazımı ben kopyaladım. Yapay zekanın e, bana yazdığı yazıyı kopyaladım. Bunu dedim özetle bana. E, ne diyor burada? Bunu özetle, bakın onu da çok rahat yapması. E, şuraya koyduk ya bunu. E, bakın bu yazıyı copy paste yaptım. Şuna tıklıyor. Buna tıklayınca bu görselleri döküyor bunu. Tarıyor bütün yazıyı. Taradıktan sonra da sana bir sürü görsel üretme şansı veriyor. Mesela diyor ki şu şekilde şunu seçersen buradan e, bunun stillerini de seçebiliyorsun farklı renklerde şu şekilde. E, bu tarz bir şey yapmak ister misin diyor mesela. E, hani bu, bu ve bunları download da edebiliyorsun. Şuradan download edebilirsiniz. E, aynı şekilde bir daha generate et diyelim. Buradan e, yazıyı tarıyor hemen. Sana farklı tavsiyelerde bulunuyor. Ve bu inanılmaz güzel bir yöntem arkadaşlar. Bakın mesela şuradan dörtlü bir şey oluşturayım mı diyor. Mesela farklı renklerde. Bunların farklı renklerini de oluşturabilirsiniz bu arada. Farklı formatlarını. Ya da diyor ki şu tarz bir şey de yapabilirim senin için diyor. Bunun mesela rengini beğenmedin. Bunların farklı renklerini de yapabilirim. Şuradan seçebilirim yani. Geri gideyim. Tamam bunu da beğenmedim diyelim. E, şu şekilde mesela buradan e, şu işte D N A şeklinde bunun farklı renklerini de yapabilirsin.
Hadi bunu da beğenmedim. Başka ne yapabilirim? Şöyle four pillars, beş tane pillar'lı bir şey mesela. Bunun farklı işte tasarımlarını falan da seçebilirim yani. Farklı renklerini, farklı renk skalalarını. Ee, tamam bunu da beğenmedim diyelim. Hani bu şekilde aşağıda bir sürü seçenek var arkadaşlar ve bu yazıyı güzel özetleme imkanı görsel bir şekilde. Bu ben, benim o kadar hoşuma gitti ki bakın şu başka bir tarz, şu başka bir tarz. Bunları hepsini kullanabilirim yani. Ve bunları download edebiliyorsunuz. Ücretsiz olarak Napkin'i kullanabiliyorsunuz. Ben en azından şu anda ücretsiz kullanıyorum yani. Ee, ben bu figürleri ortaya koymaya kalksam arkadaşlar saatler harcardım. Çünkü tasarım çok zor. Bakın artık yapay zeka sayesinde tak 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 tasarım yapabiliyorsunuz. İnanılmaz hoşuma gitti benim bu. Beyin şeklinde bir şey kullanabilirim. Ee, ve bakın aşağı gittikçe o kadar fazla araç var ki burada. Napkin A I arkadaşlar. Bu, bak, muhakkak kullanın. Yani kendi kitabınızı artık oluşturabilirsiniz. Claude'da içerik hazırlarsınız. Oradan bunların özetini e, chapter özeti şeklinde paylaşırsınız Napkin'de. E, ve bakın inanılmaz seçenekler var. Yani e, bunu tıkladığım anda ben şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam? Ay, oyna dur yani. Rengarenk bir de. İnanılmaz hoşuma gitti ya. Yani o kadar gaza geldim ki arkadaşlar. Bakın yani şu seçeneklere bakar mısınız? Mükemmel ya. Yani ben bunları e, kendi başıma Word'de falan geri zekalı gibi yapmaya uğraşıyordum ya arkadaşlar. Yani bu ve Napkin A I diye bir şey varmış ve bunu ben yeni keşfettim ve bu heyecanımı da sizinle paylaşıyorum. İnanılmaz güzel bir şey değil mi arkadaşlar bu? Kendi kitabınızı artık oturup mesela bir cumartesi günü öğleden sonra kendi içeriğinizi oluşturup Claude'la üzerine kendi insani e, şeyinizi, stampinizi, creativity, hani yaratıcılığınızı koyup kendiniz kendi e, üslubunuzu katıp kendinize mal edip o yazıları ve sonra da bunları görsellere dökerek inanılmaz şekilde kendi ürünlerinizi, kitaplarınızı basabilirsiniz artık yani. Ben öyle bir çağa geldik ki inanılmaz geliyor bana bu. E, dolayısıyla e, bence deneyin yani. İnanılmaz güzel şeyler artık başarabiliriz yapay zeka sayesinde. Hoşça kalın.